Ve ülkenin farklı noktalarında çok sayıda protesto gösterisi düzenlendi. Sarı yelekliler, polis şiddetini protesto edenler ve mülteciler Paris'te toplandı. Arap ve Çeçen asıllı grupların ağır silahlarla çatıştığı Dijon'da da vali istifa sesleri yükseldi.
Fransa'da eylem dalgası devam ediyor. Pek çok kentte düzenlenen protesto gösterilerinin merkezi başkent Paris'ti. Sarı yelekliler salgın sürecinde ara verdikleri eylemlerine bu haftada devam etti. Edouard Renard Meydanı'nda toplanan grup Kuzey Garı'na yürüdü. Irkçılığı ve polis şiddetini protesto edenlerin adresi ise Republik Meydanı oldu. Kayıtlı olmayan mülteciler için hükümetin düzenleme yapmasını talep eden gruplar Nasyon Meydanı'nda pankartlar ve sloganlarla eylem yaptı. Hafta başında Arap ve Çeçen asıllı grupların çatıştığı Dijon kentinde de eylem vardı. Göstericiler Dijon valisine istifa çağrısı yaptı. Fransız polisi de bir kez daha sokağa indi. Başkent Paris'te toplanan polisler yetkilerinin sınırlandırılmasına tepki gösterdi. Önce Fransız Milli Marşı'nı okudular. Ardından eylemlerinin simgesi haline gelen kelepçelerini yere bıraktılar. Eylem sırasında polis araçlarının siren sesleri caddelerde yankılandı. Fransız polisler Amerika Birleşik Devletleri'ndeki meslektaşlarına da atıfta bulundu. Kapısında New York Polis Departmanı logosu olan bir polis aracı da eylemde kullanıldı. Gece yarısına doğru çok sayıda sarı yelekli gösterici de sokağa indi. Polislerin karşısında eylem yaptı. Göstericiler "Polis her yerde, adalet hiçbir yerde" sloganları attı. Fransa'daki polis eylemleri Belçika'ya da sıçradı. Farklı kentlerde güvenlik güçleri polis şiddeti ve ırkçı polis söylemlerini protesto etti. Basını tarafsız olmamakla suçladı. Her polise yaka kamerası verilmesini talep etti.